Hatay'da otomobilin hafriyat kamyonuna ok gibi saplandığı kazada bir kişi öldü, bir kişi ağır yaralandı. Aracın hurdaya döndüğü feci kaza kameraya yansıdı. Kaza geçtiğimiz günlerde Antakya Yayladağı yolu Şenköy Mahallesi mevkiinde yaşandı. Seyir haldeki Mercedes-Benz marka hafriyat kamyonu ile aynı istikamette ilerleyen otomobil çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü Mustafa Varışlı hayatını kaybederken yolcu konumundaki 18 yaşındaki Fecir Çetin ağır yaralanmıştı. Kazaya ait ortaya çıkan güvenlik kamerası görüntülerinde otomobilin hafriyat kamyonuna ok gibi saplandığı görüldü.